Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar, XRP için 2025 tahminimizi söyleyeceğiz. XRP biliyorsunuz davalarla uğraşıyor ve bu davaların bu yıl bitmesi bekleniyor. En geç Temmuz'a kadar sürecek ama önümüzdeki yani Nisan ayında, Mayıs ayında bitecek. 2024 Nisan Mayıs ayında. XRP'nin davası biter bitmez büyük ihtimal Binance'e olan şey olacak. Yani herhangi bir anlaşma durumunda bu kripto para birimi eğer menkul kıymet değildir diye bir karar çıkarsa XRP'nin değeri en az 2'ye katlayacaktır. Eğer şirketler buna rahat bir şekilde yatırım yapabilirlerse XRP'nin ETF'i de arkasından gelecektir. Ona bağlı olarak 2025 yılında en fazla yükselecek kripto para birimleri arasında görüyoruz XRP'yi. Burada bizim yapmak istediğimiz tahmin tam olarak XRP'nin 10 dolarla 15 dolar arasına gelebileceği. Ne zaman? 2025 Kasım ayına kadar XRP 10 dolarla 15 dolar arasına gelebilir.